Herkese yüz elli derece lanetli bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün otuz yedi otuz sekiz derece bildiğim kadarıyla Bursa'da hava. Ne yapalım ne edelim dedim. Bir Mudanya'ya turlayalım dedim. Yola çıktık, gidiyoruz bakalım. Bugün neler yapayım diye çok düşündüm de aslında A T V hakkında size çok bilgi vermedim. Bir buçuk aydır falan da deneyimlerim var. Hem dedim şu A T V'nin artıları neler, eksileri neler, işte yolda ne gibi artısı oluyor, ne gibi eksisi oluyor. Bunları konuşalım. Ee, onun dışında da ikinci bir videoda da farklı şeyler konuşuruz. O en paket. Neyse şimdi arkadaşlar ben bu A T V'yi bir, bir buçuk ay önce satın aldım. Bundan önce de bende bir tane B M W bir on altı iki bin on altı model ee, şey, B M W vardı. Ve benzinli bir araçtı. Yakıt konusunda çok fazla yakıyor muydu? Yakmıyordu ama ortalamanın üzerinde yakıyordu. Yani günlük olarak böyle sürekli kullanayım, işte ay sonu gelsin beş yüz lira benzine harcadım diyeyim değil. Yani minimum sekiz yüz dokuz yüz lira benzin yakıt harcaması yapıyordum ben benzinli arabamda. yüz otuz altı beygir bir on altı. Ondan sonra canıma tak etti. Zaten böyle hep satayım satmayayım şeyindeydim ama satmadım tabii, şu an duruyor araba. Ya dedim bir tane de bari böyle motosiklet bakayım. İşte ehliyetleri vardı bilmem neydi. Yok dedim ya ben alamam. Hani motor ehliyeti alacaksın. Sınavına gireceksin bilmem ne. Ne nasıl söyleyeyim, A T V'yi bir günde alacaksam e, motoru üç ayda dört ayda alacağım belki, bilmiyorum. Kazanacağım kaybedeceğim sınavda bilmiyorum. Bu arada bugün sokağa çıkma yasağında gençler üçe kadar şey serbest, herkes dışarıda geziyor. Her neyse dedim A T V'ye bakalım falan filan. Kuba işte araştırıyorum. Hani bir de böyle gidip de otuz kırk milyara dedim bir tane A T V almayayım. Hani başlangıç paketi güzel bir şey alayım. Bu beni tatmin eder. Sonra ikinci ele satar, üzerine biraz daha koyarım. Giderim bir tane işte daha bir üst seviye motor alırım dedim. Çin malı değil de böyle Japon falan. Neyse. Sonra Kübaları araştırıyorum falan. Piyasada da en çok giden V I P Track iki yüz elli. Yani Küba'nın gördüğüm kadarıyla en çok satılan köyde, arazide, orada burada V I P Track iki yüz elli modeli. Yani şu anki bu kullandığım model. YouTube'da araştırdım, ben de çok takıntılıyımdır hani bu Küba'nın şikayetlerini, satışlarını, ee, gidiyor mu gitmiyor mu, bakımları ne, ıvırı ne zıvırı ne, çok araştırdım. En çok satan model bu. Bunu da kabul görünce tamam dedim ya ben alıyorum bunu. Ondan sonra aldım. İlk tabii böyle aldım. Hayatımda araba kullanmışım, ne motor sürmüşüm ne başka bir şey. İlk başta böyle çok zorlandım. Çünkü dönüşlerde kısa mesafe olduğu için e, hızlı atamıyorsun kendini. Attığın zaman hani Allah korusun takla atma ihtimalin var virajlarda, göbeklerde ya da çukurlarda özellikle böyle sola atayım kendimi aman aman. Çukura gördün mü? Eğer üzerinden mi geçeceksin? Geç abi. Takla atmandan iyidir. Bir şey olmaz. Kaldır poponu geç. Sonra bunu öğrendim. Ha dedim tamam. Trafiklerde arkadaşlar ee, Dikkatli gitmenize çok fazla gerek yok. Çünkü araç statüsünde görüyor insanlar sizi. Yani araba kalitesinde değil illaki ama hani insanlar böyle sizin üzerinizden geçeyim, kırayım, daha ben bu bir aydır hiç yaşamadım. Öyle bir tipte denk gelmedi yani. Birkaç kere göbekte yol vermeyenler denk geldi ki onlar zaten her zaman var. Bu size özel değil yani. Onun dışında böyle daha A T V'mi uzaktan görüp görmeyip de önüme atlayan daha hiç denk gelmedi. Onda böyle bir sıkıntı yaşamadım ki heykele Osman Gazi'ye gitmiş bir insanım. Bugün de işte dediğim gibi Mudanya'ya gidiyorum. Bu kısımda da böyle bir problem yok. Ee, yakıt tüketiminde arkadaşlar şöyle. Ben benzinli bir araba kullandığım için ben üç günde iki günde bir elli lira para harcıyordum. Benzinin yedi lira olduğu zamanlarda, öyle söyleyeyim size. Ama şu anda böyle bir şey söz konusu değil. Ben e, elli lira mesela fullüyorum. Bu elli liraya mı ne fulleniyor? Şu an benzin beş kırk beş otuz civarında. Ben bir buçuk hafta falan çok rahat kullanıyorum ki uzun yol yapmama rağmen. Hani elli lira çok çok iyi bir rakam. Yakıt tasarrufunda bana göre cimri. Dizel araba kullanana göre belki değildir ama bana göre cimri yani ki motor yani bir yüz yirmi cc'lik bir motora biniyorsun. Hani ne kadar yakabilir? Yakıtta da bu şekilde bir problem yaşamıyorum. Ee, tabii motosiklet havasında bir e, A T V değil. Yani kenarlardan kaçayım, trafikte lambanın önüne geçeyim. İşte aradaki mesafeyi ölçeceksin. A T V motorunu ölçeceksin. O anki ruh haline, psikolojine göre geçeceksin. Yani arada mesafe yoksa yine sen de araç statüsünde böyle arkada bekleyeceksin lambaları. Bir tek dezavantajı ama dört teker olduğu için bu gayet normal. Bunu anormal olarak görmüyorum. Ha, dikkat çekiciliği çok fazla. Çünkü A T V piyasada çok kullanılan bir statüde değil. Ee, çok fazla talep görüyor. Yani millet baktığı zaman ilk defa bir şey görmüş gibi size soru sorgusu var. Zaten bitmeyen şey. Sürekli soru, sürekli soru. Ne kadar aldı, kaç C C, işte gidiyor mu, geliyor mu, yakıtı nasıl? Bunları sürekli e, soruyorlar. Siz de sırayla cevaplıyorsunuz. Bunda da bir problem yaşamadım. Yani güzel bir şey yolda insanların size soru sorması. Sıkılan bir insan değilseniz cevap verip böyle belki adamı <laughs> A T V almaya teşvik edebilirsiniz. Onun dışında e, yaz aylarının vazgeçilmezi bence. Bir kask derdin oluyor işte. Zaten o motorcuların da şeyi çok sıcak, şu an kaskın içindeyim. Çok çok sıcak. Daha iki dakika oldu dışarı çıkalı, daha terlemeye başladı kafam. Saçım bozuluyor arkadaş. Uzun saçlıysan ayvayı yedin. Uzun saçlıysan ayvayı yedin. Saçın terliyor. Şekilli bir saça sahipsen, şekil yapıyorsan saçlarına bittin zaten. Kaskın içine soktun mu o kafayı? <laughs> Saçını maçını düşünmeyeceksin kardeşim. Manitayla buluşmaya A T V'yle gitmeyeceksin. Gideceksin abi. Araban varsa arabanla, gerekirse metroyla. Ama tarz gideceğim abi diyorsan sen o saçı bozarsın kaskın içinde. Yapacak hiçbir şeyin yok ekstra. Ondan sonra Seyahati çok keyifli. Dağa çıkarsın, bayıra çıkarsın. Bursa'da Uludağ'a çıkma imkanım var. Yani daha nasip olmadı bu virüs muhabbetinden dolayı da biraz şöyle havalar toparlasın. Ee, Uludağ'a da çıkmayı düşünüyorum. O taraflarda böyle ben nargile içmeyi de seviyorum. Nargile takımımı, tüpümü alırım abi. Çıkarım dağa bayır. Keyfime bakarım. Niyetim öyle yani, kafamda öyle bir proje de var. Onun dışında dediğim gibi hani A T V evin ikinci bir ailesi ya. Olmazsa olmazı. Yani ben bana göre olmazsa olmazıymış. Motor belki daha keyiflidir ama ya motorun bana şöyle dezavantajı olur. Yani ben bir şeyler taşıyamam ya motorda bence. Çünkü ben yanımda böyle mont taşıyayım, işte suyumu taşıyayım, yiyeceğimi taşıyayım, spora gidiyorum, spor eşyalarımı taşıyayım. Hani bunları sürekli yanımda bulundurduğum için, bunlar benim ihtiyacım olduğu için e, geniş bir bagaja ihtiyacım oluyor. Bunda bagaj da var. Onu e, diğerki videomda daha detaylı şekilde gösterebilirim. Hani bagaja istediğim her şeyi atabiliyorum. Onun dışında başka da böyle bir şeyi yok. Dediğim gibi çok dikkatli kullandıktan sonra, e, sinyalini verdikten sonra, e, kontrolü gittikten sonra senin arabadan hiçbir farkın yok. Ama sen manevra yapayım, uçayım sağa sola diyorsan abi çok dikkatli olman gerekiyor. Yani yine bir e, motosiklet statüsünde seviyeli gitmen gerekiyor. Ön, aniden önüne atlayabilirler. Bunun önüne engel olamazsın. O, o yüzden bu şekilde aklıma da ekstrem bir şey gelmiyor. Ha bir de böyle uzun yol yapayım falan A T V'de yapamazsın abi. A T V seni var ya gebertir. Uzun yol şeyi değil bu. Ee, statüsünde bir şey değil. Çünkü uzun yolda bu sesi sürekli çekersen kafayı yersin zaten. Çünkü egzozu var biz zaten. Ee, değişik bir ses, sürekli böyle ses veriyor. Bir de sürekli titriyorsun. Hani amortisörler Kuba V I P Track iki yüz ellilerden yok yani. yüzde on amortisörü var herhalde. Çok fazla böyle e, çukura girdiğinde çıktığında hissetmeme durumu söz konusu değil. İliklerine kadar hissediyorsun. Poponu kaldıracaksın sürekli işte. Dediğim gibi dikkat çekmek istiyorsan A V M'lere bununla girip böyle A, A T V'yle bir çocuk gelmiş havasında bir ortam yaratmak istiyorsan kendine, sürekli yakıt tasarrufu yaşamak istiyorsan ve e, araban olduğu için yapamıyorsan bu motor seni güzelce tatmin eder. Temiz hava, bol oksijen, canım sıkıldı, ailemle kavga ettim, dışarı çıkayım diyorsan bu motor tam sana göre. Eksisi ne arkadaşlar, bir de yokuşlarda motorun kilometresi çok düşüyor. Yani şu an mesela altmışla gidiyorum normal yolda. Şu an yokuş çıkıyorum. Dik bir yokuş gerçekten de dik. Bak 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 amortisör yok dedim ya, boşuna demedim. <laughs> Titreyerek çıktım. Yokuşu otuzla çıkıyorsun abi. otuz otuz beşe çıkıyorsun.
<clears throat> Belki daha dik bir yokuş olsa yirmi beşte çıkıyorsun. Ha, zorluyor mu bilmiyorum. Daha böyle çok uzun yol yapmadım. Şimdi Mudanya'ya gidiyorum. Ee, Mudanya'ya gidene kadar ne çekeceğim hiçbir bilgim yok. İlk defa sizle bu durumu paylaşacağım. Hem de o sırada böyle kayıtlı olayım diye düşündüm. Bakalım, Mudanya yolu biliyorsunuz dik bir yokuş. Ee, sonra tabii diklik iniyor aşağıya ama çok merak ettim. Bakayım ne kadar sürede oraya varacağım. Arkadaşlara yazdım ben geliyorum diye. Ne kadar sürede. Bu arada Balat'ın içinden geçeceğim. Ben Özlüce'de oturuyorum. Balat'ın oradan gitmek daha mantıklı geliyor bana. Arkalardan. Hem A T V ile bir de böyle <clears throat> ana yolları falan çok kullanmayın arkadaşlar. Zaten yavaş gidiyorsunuz. üç şeritli yol varsa okey de iki şeritli yoldaysan ve hızlı bir yolda gidiyorsan hiç kendini riske atma. Ara sokakları, ara mahalleleri kullan. Boş ver, millet seni görsün A T V'nle. Uzun yolda kim kimi görüyor? Ya A T V keyifliymiş ya. Ben normalde motora falan karşı bir insandım da ta ki A T V ile tanışana kadar A T V'ye binmek nasip olunca hani bundan sonra bak en az söylüyorum beş yüz C C'lik bir motor alırım. Şey A T V alırım. Ehliyet de B sınıfı ehliyet kullanıyor. Tır şeyine giriyor zaten. E, tır konumunda kullanıyorsunuz. Sana dediğim gibi çok böyle bir yakıt derdinde yok. Alacaksan bunu al. İşe git, eve git, her yere gidersin bununla. Ama Çin malı bu. Zaten biliyorsunuzdur. Çin malı üç kere düşün. Arızası bitmez. Derdi tasası bitmez. Ee, iki yıl garantisi var. Bakımlarını sürekli yetkili servisine yaptır. Ondan sonra diyecekleri tek şey, yaptırmazsan e, siz bizi, siz bize bakımını yaptırmadığınız için garanti kapsamı dışında kalacaktır. yüz lira fazla olsun bırak servisinde. İleride büyük bir dert çıkar. Seni üzer. yüz liradan kaçıyorum derken bin liralara mal edersin. Garanti dışı A T V kullanma kardeşim. Çin malı her zaman risklidir çünkü. Ya iyisi de var tabii ki de ama Küba'nın markasından bahsediyorum. Her modeli riskli yani. Hava normalde ben hep böyle sivitle falan çıkarım da hava çok çok sıcakmış bugün. Ama çok da tatlı esiyor. Kask böyle üzmedi beni yani. Kask dedim herhalde beni cayır cayır terletir yolda. Kask estikçe güzel geliyor. Durdukça da terletiyor.
Güzel ya, daha buraya kadar böyle keyifle geldim ya. Balat'ın içindeyiz şu anda. Hem uzun yol yapıyorum ki böyle ikinciye Mudanya'ya gittiğim zaman beni üzecek mi üzmeyecek mi diye böyle. Mesela tümseklerde yokuş, işte tümseklerden fırlarken falan fren yapmana gerek yok. Kaldır poponu bas. Arabalar fren yapıyor ya, sen hızlanıyorsun ya, daha da daha tatlı oluyor. Bugün üçe kadardı galiba sokağa çıkma yasağı. altmış yaş üstü ve yirmi yaş altına. Mudanya da şimdi ne esiyordur valla. Gençler eğlenmeye çıkmış ya. Ya en çok baktım böyle küçük kardeşlerimiz, bakımlı bayanlardan bahsediyorum. Erkekler böyle aktivite peşinde, sosyallik peşinde, basketbol topuyla falan fırlamış. Arkadaşlarıyla buluşup köşede oturanlar var falan böyle. Sevgililer özellikle, <laughs> hasretler birbirlerine zaten. Hemen şöyle sağa atalım. Ha bir de gidip de böyle kendinizi birinci şeritte falan e, hiçbir zaman göstermeyin A T V ile. Hız yapamıyorsunuz. Bu, bu kasalardan bahsediyorum yani. Daha hiç görmedim beş yüz C C'lik bir A T V birinci şeritte de. İkinci şeritte gidin. üç varsa üçte gidin. Kimseye de bulaşmayın. Sağdan makas atmanın keyfi de bir başka oluyor A T V ile ya. Ay Mudanya'ya A T V ile gideceğim. Hiç aklıma gelmez ya. Yokuşlarda böyle haldır ulur gitmeyin. Bunların frenleri çok başarılı değil. Tutuyor tabii ki de ama böyle yavaş yavaş gidin yani. yirmi yirmi beşte gidin ki frene köklediğiniz zaman durabilirsiniz. Buradan sağdandı galiba Mudanya'ya, aynen. Ya tam yerine geldim. Şuradan bir geçeyim ben. Şuradan bir dayı yol ver bana. Hadi bakayım. Hoppa. Evet. Şimdi buradan sola atalım kendimizi. Göbekten döneceğiz sonra falan filan işte. Mudanya şimdi ne güzeldir ya. Saat kaç? bir on altı. Trafik var mı? Ana trafik var. Neye, neden acaba? Al mesela trafik mi var? En sağa atıyorsun kendini. Gerekirse asfalta kaldırıma çıkıyorsun. Bu yolda var ya, ananı ağlatırlar. Beklenmez trafik varsa eğer.
Dayım iyi ki hız yapmadı ya. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Yani çok çok dikkatli olun. Buralardan böyle kaçabiliyorsanız, imkanınız varsa kaçın zaten. Trafik yok sanırım. Üçüncü şeritte araba var. Onun muhabbetine trafik varmış gibi bir ortam var ama aynen. Kapatmışlar üçüncü şeride. İki şeride düşmüş. Mi kaza var. Ayda. Oy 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 oy. Kazaya bak sen. Felaket. Bayağı sağlam vurmuş. Bu yollar arkadaşlar kaymak gibi olduğu için e, kazanın olma olasılığı çok yüksek. Çünkü frene basıyorsun okey ama tutmuyor, kayıyor. Bu istik, bu yolun böyle bir dezavantajı var. Bu arada A T V'ler traktör diye geçiyor arkadaşlar. Öndeki traktörden hiçbir farkın yok yani. Kural neyse onda bunda da o. Ama ben ekstra kask takıyorum, <laughs> o takmıyor işte. Herhalde tek farkımız o. Traktör diye geçiyor arkadaşlar e, A T V. Bilginiz olsun. Alırken öyle alıyorsunuz. B sınıfı kullansın diye çünkü. Şöyle bu adamın arkasından gitmeyelim de biz. Zaten arka kısmı da traktöre benziyor A T V'lerin ya. Böyle küçük hali, minyatür hali gibi duruyor. Mudanya'ya da çok çok zaman oldu gitmeyeli. dört ay, net dört ay olmuştur ya. Virüs muhabbetinden sonra bir evet dört beş ay olmuştur. Mudanya'nın en güzel asfaltı da şu ileriden başlıyor. Şuradan. Şu kısımdan. Arkadaşlar ben videoyu burada kesiyorum. Mudanya'nın gelişinde e, tekrardan açacağım. Kendinize cici bakın. Görüşürüz.